Herkese Tatlı Sanatı Mutfağımdan merhabalar. Bugün şahane bir tatlı tarifim var. Çikolatalı ıslak pasta. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçelim. Oda ısısında beklettiğimiz 4 adet yumurtamızı uygun bir kabımıza alalım. 1 su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Yumurta ve toz şekerimizi güzelce yaklaşık 5-10 dakika kadar çırpalım. Üzeri köpük köpük olana kadar, rengi açılana kadar çırpıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 1 çay bardağı süt ekleyelim. 1,5 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyip tüm malzemelerimizi çırpalım. Çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra dikdörtgen borcamımızın her tarafını sıvı yağ ile yağlayalım. Kek harcımızı dökelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırın ayarımızda kekimizi pişirelim. Kekimiz pişerken pastamızın krema kısmını yapalım. 1,5 su bardağı sütümüzü uygun bir kabımıza alalım. 2 paket toz krem şantiyi de ekleyip güzelce çırpalım. Bu aşamadaki önemli püf noktası sütünüzün soğuk süt olması. Soğuk süt olmazsa istenilen krem kıvamını elde edemeyiz. Mutlaka soğuk sütle çırpma işlemimizi yapalım. Krem şantimiz hazır. İçerisine sürülebilir çikolata, sürülebilir fındık ezmesi kullandım. Sadece çikolata da kullanabilirsiniz. Sürülebilir çikolatadan 6 yemek kaşığı ekleyip çırpabilirsiniz. Ben fındık kreması da eklemek istedim. Farklı lezzette olmasını istediğim için. 6 yemek kaşığı sürülebilir çikolata da yeterli olacaktır. 2 yemek kaşığı sürülebilir çikolata ekledim. 2 yemek kaşığı fındık ezmesi ekledim.
Ve 2 yemek kaşığı da ballı fındık ezmesi ilave ettim. Toplam 6 yemek kaşığı sürülebilir çikolata eklemiş oldum. Dediğim gibi benim gibi sizler de fındık ezmesi de ekleyebilirsiniz. Lezzetini farklılaştırabilirsiniz veya yer fıstığı ezmesi de olabilir. 3 farklı lezzeti ekleyip şimdi güzelce çırpıcımızla çırpıyoruz. Fındık ezmeli tavsiye ederim çünkü içerisinde fındık parçalarıyla birlikte gerçekten çok lezzetli bir krema elde ettim. Denemenizi tavsiye ederim. 5 dakika daha çırptım. İstediğim kıvamı elde ettim. Şimdi buzdolabında yarım saat kadar dinlendirelim. Kekimiz pişti. Fırından alıp ılımaya bırakalım. Kekimizi ıslatmak için 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı toz şekeri ekleyip karıştıralım. Çatal yardımıyla kekimizin üzerinde delikler oluşturalım. Sosumuz kekimizin her tarafına gelecek şekilde kekimizin üzerini ıslatalım. Kekimiz sosunu çektikten sonra buzdolabında soğuttuğumuz pasta kremamızı kekimizin üzerine dökelim. Pasta kremamızı bir spatula yardımıyla düzleyelim.
2 paket toplamda 120 gram sütlü çikolata veya bitter çikolatayı bir kabımıza alalım. Ben 60 gram sütlü çikolata, 60 gram bitter çikolata kullandım. Benmari usulü çikolatalarımızı eritelim. Bir cezvenin içerisine su ekleyip üzerine çikolatalarımızın olduğu kabı koyup suyun buharında çikolatalarımızı eritelim. Eriyen çikolatamızın üzerine 200 milimlik sıvı krema ekleyip karıştıralım. Çikolata sosumuz hazır. İstediğim kıvama geldi. Şimdi soğutmak için bir kenara alalım. Çikolata sosumuz mutlaka soğuk olmalı. Eğer sıcak haliyle pasta kremasının üzerine çikolata sosu dökerseniz pasta kreması eriyecektir ve istediğimiz görüntüyü elde edemeyeceğiz. O yüzden çikolata sosumuzu mutlaka soğutalım. Buzdolabında soğuttuğumuz pastamızın üzerine soğuyan çikolata sosumuzu dökelim. Çikolata sosumuzu pastamızın her tarafına yaydıktan sonra bir gece buzdolabında bekletelim. Bir gece buzdolabında dinlendirdiğimiz pastamızı dilimleyelim. Üzerini toz antep fıstığıyla süsleyelim.
Pastamız sunuma hazır. Sizlere yakından da kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Tam kıvamında çok güzel nemli bir pasta oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.